Tiroid hastalarını zayıflatan 5 öneri videomuza hoş geldiniz. Şimdi genellikle hastalar geldiği zaman şöyle cümleler kuruyorlar. Hocam bende tiroid var, ben zaten zayıflayamıyorum. İşte bir de size geldik, bakalım ne yapabileceğiz. Alın yazım tiroid, o nedenle kilo veremiyorum ben. Bu tiroid teşhisi bana koyuldu, kilo da üzerime yapıştı gibi cümleler duruyoruz. Artık bu cümleleri hiç duymayacaksınız. Neden mi dersiniz? Çünkü size tiroid hastalığınız olsa bile zayıflatacak, kilo kontrolünüzü yapacak 5 önerim olacak bu videomda. Lütfen sizler için çok özenerek hazırladığımız YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Şimdi tiroid bezleri bizim boynumuzun önünde iki tane ceviz büyüklüğünde organımızdır. Biz onları çok severiz. Çünkü bunlar bizim vücudumuzun işçileridir, orkestra şefidir. Tiroidlerimiz iyi çalıştığı zaman modumuz yerinde olur, moralimiz yerinde olur, enerjimiz yüksek olur, bağırsaklarımız iyi çalışır, kafamız iyi çalışır, cildimiz parlar, yüzümüz güler, kolesterollerimiz az olur, tansiyonumuz çok yükselmez. Ama tiroid bezleri az çalışmaya başladığı zaman sevgili dostlar, işte vücutta yavaşlamaya başlar. Hormonlarımızdaki bu azalma metabolizmamızı yavaşlatır, kabızlık yapar, biraz gün içinde halsizlik, yorgunluk yapar, kan yağlarımızı yükseltebilir. Hatta kadınlarda adet miktarını her ay adetle birlikte olan adet zamanını uzatır, kanama miktarını fazlalaştırabilir. O nedenle tiroidler çok önemli organlarımızdır. Mutlaka tiroid testlerinizi yılda bir kere yaptırmanızı da tavsiye ederiz bu arada. Şimdi tiroidler çok önemli diyoruz. Niye çok önemli? İşte bütün metabolizmanın orkestra şefi oldukları için çok çok önemli. Tiroid bezleriniz az çalışıyor teşhisi koyulduysa size, acaba tiroid bezleriniz neden az çalışıyor? Bunun aslında klinikte 4 büyük nedeni var. En sık gördüğümüz Hashimoto hastalığı dediğimiz tiroid bezine karşı savaş, vücutta oluşan bazı savaşçı hücreler olabiliyor. Bu hücreler vücutta başka hiçbir organı etkilemiyor. Tiroid bezleriyle bir sıkıntıları oluyor. Geliyorlar ve bir gün bu tiroid bezini çalışmaz hale getirebiliyorlar. Bu durumda hastalarımıza ömür boyu vücudun yapmadığı tiroid hormonu dışarıdan veriyoruz. İkincisi aslında en sık görülen nedenlerden belki de ikincisi iyot eksikliği. Bu diyetle birlikte yeteri kadar tuz alınmadığı zaman tiroid bezlerinin yapı taşı iyot olduğu için iyot eksikliğine bağlı tiroid bezlerinde az çalışma ortaya çıkabiliyor. Daha çok hipertansiyon hastalarında iyotsuz, yani tuz kullanmadıkları için iyot eksikliğine bağlı tiroid bezi az çalışması ortaya çıkabiliyor. O nedenle ben kendi klinik pratiğimde de hipertansiyon teşhisi olan her hastama yılda bir kez mutlaka tiroid hormonlara bakmak isterim.
Bakalım hani tuzu çok kısıtlıyorlar da bir iyot eksikliğine bağlı tiroid hormonu az çalışması olmuş mu olmamış mı diye. İkincisi, son yıllarda gerçekten bu çok arttı. Sağlıklı beslenmeye çalışırken iyotsuz tuzlar almaya başladık. Kaya tuzu, organik tuz ya da işte gurme tuzlar gibi farklı kaynaklardan elde edilen hiç el değmemiş tuzları yemeye çalışıyoruz. Bu tuzların içerisinde iyot olmadığı için de iyot eksikliğine bağlı tiroid bezi az çalışmasını son yıllarda daha sık görür olduk. İyot aslında tuzun gerçek kendi kimyasında olmayan bir molekül. 1980 yılında Sağlık Bakanlığı'nın önerisiyle Türkiye'de tuzlar iyotlandı. Ve iyotlu tuz kullanımıyla birlikte Türkiye'de guatr ve tiroid bezi hastalıklarının görülme sıklığı çok azalmıştı. Ancak son yıllarda bu iyotlu, iyotsuz yeme, daha organik yeme takıntısı yüzünden ne yazık ki iyot eksikliğine bağlı hipotiroidi, tiroid bezi az çalışmasını daha sık görür olduk. Hele hele çocuklarda da buna çok sık şahit olabiliyoruz. O nedenle anneler evde mutlaka çocuklarınıza iyotlu tuz yedirmeniz gerekiyor. Üçüncü neden, tiroid dokusunun enfeksiyonları sırası sonrasında da tiroid bezlerinde az çalışma ortaya çıkabiliyor. Ya da baş boyuna uygulanan radyoterapiler ve cerrahilerden sonra da tiroid bezlerinde az çalışma ortaya çıkabiliyor. Yani size teşhisi koyulmuş bir tiroid hastalığınız varsa öncelikle ne tür bir hipotiroidiniz var, tiroid bezleriniz az çalışıyor. Bunun üzerine bir yoğunlaşmak lazım. Doktorunuzun istediği testleri, görüntüleme yöntemlerini yaptırıp doktorunuzun önerdiği şekilde ilaçlarınızı gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Peki günlük yaşamda ne yapmalısınız? İşte burada ben size 5 tane önerim olacak. Kilo kontrolünüzü daha kolay yapabilmek ve daha sağlıklı yaşamak için. Birincisi şu. İyotlu tuz kullanmaya özen göstereceğiz. İyotsuz tuz kullanacak hasta bir tek tiroidleri çok çalışan hastalardır. Bunlar eğer fazla iyot alırlarsa tiroid bezleri daha çok çalıştıkları için farklı klinik durumlar yaşayabilir. Eğer sizde Hashimoto ya da bir tiroid hastalığı varsa, ilaç kullanıyorsanız ve tiroid hormonlarınız normalse ya da hiç tiroid hastalığınız yoksa mutlaka iyotlu tuz kullanın. Özellikle çocuklarınıza, gebelerin mutlaka iyotlu tuz kullanması gerekiyor. Bugün Dünya Sağlık Örgütü'nün önerisine göre sağlıklı bir insanın günde yaklaşık 150 mikrogram kadar iyot kullanması gerekiyor. Gebelerin 220 mikrogram, emziren annelerin de 290 mikrograma yakın günlük iyot kullanması gerekiyor. Bu nedenle de evinizde mutlaka iyotlu tuz tercih edin diyoruz. Ve iyotlu tuzu da yemeklere piştikten sonra ilave edin. Karanlık yerde saklayın çünkü ışıkta birazcık iyodun yapısı bozulabilir. Yani böyle porselen, güneş geçirmeyen tuzluklara tuzlarınızı koyabilirsiniz. Alırken de kese kağıdındaki iyotlu tuz şeklinde kullanmanız daha doğru olacaktır.
Şimdi bazı yiyecekler guatrojenik olarak bilinir tıp dünyasında. Hepiniz duymuşsunuzdur. Karalahanalar, brokoliler, karnabaharlar, böyle yemekten bir korkarız. Tupgiller falan, acaba bende guatr yapar mı? Ya da tiroid hastalığımı daha kötü hale getirebilir mi diye. Eğer bunları günde 5 kilo yemiyorsanız sorun yok. Yani haftada 1-2 kez yediğiniz bu tür yiyeceklerin tiroidinize çok ciddi bir zararı olmaz. Rahatlıkla tüketebilirsiniz. Hatta lif açısından ve antioksidan açısından bu yiyecekler çok zengin olduğu için bağışıklık sistemimiz için de önemli. O nedenle tiroid teşhisiniz koyulduğunda guatrojenik yiyeceklere karşı, sebzelere karşı biraz temkinli olun ama çok fazla kısıtlamaya da gerek yok. Günde 5 kilo yemiyorsanız eğer diyoruz. Yine selenyum tiroid hormonunun, tiroid dokusunun dostu mikroelementlerden bir tanesi. Biz de kendisini çok severiz. Selenyum zengini beslenmeye özen gösterin. Deniz mahsullerinde selenyum oldukça yüksektir. Bununla birlikte ay çekirdeği, fındık, fıstık gibi yağlı tohumlarda da kendileri bulunur. Bunları da günlük beslenmenize porsiyon kontrolü yaparak muhakkak ekleyin deriz. Bitkisel bazlı beslenme çok önemli. Yine yapılan bir araştırmada Hashimoto teşhisi koyulan hastaların büyük bir kısmının çok fazla işlenmiş et ve kırmızı et yediği ortaya çıkmış. O nedenle biraz bitkisel bazlı beslenmeye geçmek, haftada 1-2 gün kadar da kısmi vejetaryen bir beslenmeyi uygulamak ileride tiroid hastası olmamanız için tavsiye edebilirim. Kırmızı ete karşı biraz dikkatli olun. Haftada 1-2 kez 200 gram geçmeyecek şekilde yiyebilirsiniz. Ama tabii ki her zamanki önerimiz, biliyorsunuz sağlıklı beslenme için de ben bunu çok öneriyorum. Haftada 2-3 gün bu kalsiyum beslenmesi dediğimiz daha önceki videolarımızda anlattığım kısmi vejetaryen bir beslenmeyi yapabiliriz. Yine D vitamini tiroid hastaları için çok çok önemli. D vitamini biliyorsunuz güneşten gelen bir vitamin ama kış aylarında kapalı ortamlarda yeteri kadar D vitamini almadığımız için işte bu da vücutta durmalara neden olabiliyor. Tiroid dengemizi negatif etkileyebiliyor. Doktorunuza danışarak gerekli D vitamini seviyelerini de mutlaka kış aylarında ve sonbaharda almanızı tavsiye edeceğiz. Demek ki neymiş? Bana tiroid teşhisi koyuldu, ben artık kesinlikle zayıflayamam diye böyle bir düşünceye asla kapılmayacaksınız. Tiroid bezleriniz çalışmasa da biz bunları dışarıdan vücudun yapmadığı hormonları vücuda koyarak onları yine çalıştırabiliyoruz. Doktorunuzun önerdiği dozda tiroid hormonlarınızı kullanmayı ihmal etmeyin. Hemen bir dipnot, tiroid hormonlarınızı sabahleyin aç karnına içeceksiniz ve ilk içeceğiniz ilaç tiroid hormonunuz olacak. Yarım saat 45 dakika daha hiçbir şey yiyip içmeyeceksiniz. Sonra günlük yaşamınıza başlayabilirsiniz diyoruz. Çünkü kendisi özel bir hormon, özel bir ilaçtır.
İkincisi neymiş? İyota karşı dikkatli olacağız. Gurme tuz, organik tuz, kaya tuzu, Himalaya tuzu alırken üzerinde iyotlu yazanları tercih etmeye çalışacağız. Özellikle çocuklarımıza mutlaka iyotlu tuz yedireceğiz. Selenyum zengini yüksek yiyecekleri sofralarımıza birazcık daha yer açacağız. D vitaminimize özel özen göstereceğiz ve guatrojenik yiyeceklere karşı biraz dikkatli olacağız ama bu yiyecekleri de tamamen beslenmemizden çıkarmamız çok da doğru değil. Haftada 1-2 günde kısmi vejetaryen bir beslenme yapabilirseniz genel sağlığınız ve tiroidiniz açısından da kendinize iyi bakmış olursunuz. Bu videomuzda da alın yazım tiroid hastasıyım ben zayıflayamam diyenlere özel 5 önerimiz oldu. Lütfen tekrar tekrar izleyiniz. Size uyan yerlerini not alınız ve günlük yaşamınıza bunları uygulayınız diyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Paylaşmalara hiç doyamıyoruz. Efendim YouTube'umuza abone olmayı, bizlere yorum yapmayı, isteklerinizi yazmayı lütfen unutmayınız diyoruz.